Ve meşhur Ayder Yaylası'nın girişindeyiz. Burada güzel küçük bir şelale karşılayacak sizi. Milli Park'ın sınırları içindeyiz şu anda. Kaçkar Dağları'nın eteklerinde, kayın ağaçlarının ortasında cennetten bir köşedeyiz. Şimdi yaylanın içini göreceksiniz. Biraz çarpık yapılaşmadan moraliniz bozulacak ama gene de o kadar güzel ki diyorum ki güzelliklere odaklanalım, diğerlerinin de düzeleceğini ümit edelim ve gezmeye devam edelim. İşte Ayder Yaylası, Doğu Karadeniz'in en çok bilinen, en turistik yeri burası. Şuraya baksanıza, şu güzelliğe, şu sislere, ağaçlara, ormanlara baksanıza. O kadar özü güzel, o kadar enteresan bir yer ki burası. Kesinlikle eski haline dönecek, dönmesini çok istiyorum. Elimden geleni de yapmak istiyorum. Çayın başkentinde dolaşıyorum kaç gündür. Bir tane ağız tadıyla çay içemedim. Kısmet Ayder'eymiş, teşekkür ederim. Halis Munis Rize çayı. Un helvasının mısır unuyla yapılanı. Değişik. Değişik bir tat. Güzel. Sevdim. Ellerinize sağlık. Ne güzel olmuş.
Afiyet olsun.
En iyi de siz yapıyormuşsunuz.
Hı hı. Değerli bir şeydir. Yani bu önceden yılbaşında yapılıyordu. Bunun çok hikayesi vardır. Hatta evlenecek kızlar, erkekler bunu en son uykuya yatacak sırada bunu yiyip uyurdular.
Ee, <laughs> kabus görsünler diye.
Su kimin? Hayır öyle değil.
<laughs>
Kimin evinden su içiyorsa onun oğluyla evlenecek.
Evlenecek.
Öyle.
Aa, ne güzel hikayeymiş.
Ya öyle. Önceden yaş pasta yok, bir şey yok. Yılbaşında.
<laughs> Mısır helvası.
Yılbaşında mısır helvasıydı tatlı olarak sunulan Şey aynen he, yiyecek.
Şey, yiyecek.
E, çok sağ olun, afiyet.
Ellerinize sağlık. İyi ki yapmaya başlamışsınız burada. İyi ki biz de yedik, tadına baktık.
Çok sağ olun, afiyet olsun. Her zaman bekleriz.
Ağzınıza sağlık, ellerinize sağlık.
Hadi görüntümden dolayı özür diliyorum.
Biz çok teşekkür ederiz. Görüntünüz çok güzel bu arada.
Teşekkür ederim.
Alkışları görüyorsunuz.
Sağ olun.
Alkışları görüyorsunuz. Bütün aktiviteler eğlenceli olmasın. Sağlık için de bir şey yapmak isterseniz eğer Ayder'de suyunun çok faydalı olduğu söylenen bir kaplıca var. Hatta burada kür bile yapabilirsiniz. Suyu romatizma ağrılarına, eklem ağrılarına, ameliyat sonrası yaraların iyileşmesine, bir tür boyun ve bel fıtıklarına çok iyi geliyormuş diye söylediler. Ben gireceğim, deneyeceğim. İsterseniz benimle beraber gelin şimdi. Suyun sıcaklığı kırk beş derece, yani oldukça sıcak. İlk girişte biraz zorlanıyorsunuz. Zaten kameranın da bu yapmaya başladığını görüyorum ama kesinlikle çok keyifli.